Abdullah Öcalan. Bu şerefsizi eminim ki hepiniz tanıyorsunuzdur. Kendisini tanıtmak bana düşmez. Bugün çok daha önemli mevzularımız var. Bundan birkaç hafta önce Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı Devlet Bahçeli'nin çok klişe sözleri vardı. İstiyorsanız o sözleri bir hatırlayalım.
Bakar mısınız? Türkiye'de var olan terör sorunudur. Allah'ın izniyle bu sorunun da kökü kazınacaktır. Kılıçdaroğlu iktidar olduklarında terörist Demirtaş'ı, sarhoş Osman Kavala'yı serbest bırakacaklarını ifade etmiş. Sorarım sana, Öcalan'ın canisini de serbest bırakacak mısın? FETÖ'cüleri de salacak mısın? Teröristleri topluca cezaevinden çıkaracak mısın? İkinci hüküm cümlem şöyledir. Terörist başı işin içinde olmazsa bir şey çıkmaz diyenlere de sesleniyorum. Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın. Bu dirayet ve kararlılığı gösterirse umut hakkının kullanımı ile ilgili yasal düzenlemenin yapılması ve bundan yararlanmasının önü de ardına kadar açılsın.
Evet, yanlış duymadınız, kendisi Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı ve bu tarz bir genel başkandan bu tarz söylemler duymak sizleri nasıl etkiledi bilmiyorum. Ama inanın bu ülke beni bir gram olsun bile şaşırtmadı bu konuda. Şimdi bu konuya bugün bayağı bir derinlemesine gireceğiz. Çünkü o kadar fazla saçma sapan açıklamalar var ki ve o kadar çelişen kişiler var ki bugün hepsine bakacağız. Fakat sizlerden çok önemli bir ricam var. Siyasi kafalar nezdinden bu konu hakkında çok fazla bir yorum çıkmadı. Fakat halk bu olaya bayağı bir tepkili. Sizlerden de çok önemli bir ricam var. Bu tarz videoları lütfen yayın ve paylaşın. Çevrenizde olsun, Twitter'da olsun, Twitter'daki postlar olsun. Bakın sadece benim videomu demiyorum. Genel olarak tüm sosyal mecralardan bu tarz konuyu konuşan videoları paylaşın. Zaten halk olarak bizler bu konu hakkında sesimizi çıkartmasak siyasi kafalardan zaten hiçbir zaman ses çıkmıyor. O yüzden halk olarak bu tarz eylemleri lütfen sesimizi çıkaralım. Öcalan'ın hapisten çıkması gibi bir konu meclise dahi getirilmemeli. Ama bazı sözde milliyetçiler bu konuları mecliste bile tartışabiliyor. Her neyse, gelin hep beraber bu olayları bir değerlendirelim. Şimdi önce Milliyetçi Hareket Partisi nezdindeki olaylara bakalım. Milliyetçi Hareket Partisi daha demin de gösterdiğim gibi şu aralar çok saçma sapan açıklamalar yapıp duruyor. Açıklamaları geçtim, daha dün HDP ile bir görüşme yaptılar ve bu görüşmenin de olumlu geçtiği söyleniyor. HDP Partisi'nin nasıl bir parti olduğunu bilmeyenler için de sırf çalışanlarından bir tanesi odasına Türk bayrağı astı diye çalışanları işten çıkartan kişilerden bahsediyorum. Yani bu HDP parti üyeleri öyle böyle Türk düşmanı değil. Milliyetçi bir partiyle HDP'nin görüşmesi zaten akıl alır gibi bir şey değil. Fakat Milliyetçi bir partinin Öcalan'ın hapisten çıkmasını isteyecek kadar ne yaşadı harbiden çok merak ediyorum. Yani bu adamlar size ne teklif etti abi? Harbiden ne teklif etti ya? Her neyse, bunların hepsi bir ironi ve şakadır, lütfen ciddiye almayın. Zaten HDP ile görüşmeler yapıldı ve MHP'nin tek isteği Öcalan'ın hapisten çıkması olduğunu artık kanaat getirdik. Ve Öcalan da cezaevinden bir mesaj yolladı. Kendisinin hala bir gücü olduğunu ve bu çatışmayı bitirebileceğinden, artık bir dostluk içinde yaşamın gelebileceğinden falan filan bahsediyor. Arkadaşlar, sizlere çok önemli bir soru sormak istiyorum. Bakın, bu soruyu herkes kendi kafasında cevaplasın. Bir teröriste ne kadar güvenebilirsiniz? Bir teröriste ne kadar güvenebiliyorsanız Abdullah Öcalan'a da o kadar güvenin. Bu adamın dediği hiçbir şey tutmayacak ve tutamaz da. Çünkü bu adam Türkiye'nin yüce Türk devletinin düşmanı. Yıllarca şehit vermemize neden olan, yıllarca çocuklarımızın, sivillerimizin şehit olmasına neden olan bu adam hapisten çıkmayı bırakın gün yüzü bile görememesi gerekiyor. Ama gelin görün ki şu anki gündemdeki konu Öcalan'ın hapisten çıkması. Özellikle sizlere videonun başında da bahsettiğim şeyden bir kere daha bahsetmek istiyorum. İstiyorsanız AK Partili olun, istiyorsanız CHP'li olun veya herhangi bir farklı partiyi destekleyin. Bakın, bu olay hakkında tüm Türklerin, daha doğrusu tüm Türkiye'de yaşayan bireylerin aynı düşünmesi gerekiyor. Bu konu hakkında artık fikir ayrılığı duymak istemiyorum. Bölücü bir terör örgütünü savunacak kadar düşmeyin lütfen. İki zıt kutuplar dahi olsak hepimiz aynı ülkede yaşıyoruz ve bu ülkenin bir soruna girmesi, bir krize girmesi veya bu ülkenin bölünmesi hepimize bir zarar olarak yansıyacaktır. Ve eğer böyle bir şey olursa ahirette atalarımıza hesap veremeyiz. Bu ülkede zaten Türkleri ve Kürtleri yıllarca birbirlerine düşürmeye çalıştılar. Fakat bu sene artık en bombası geliyor. Lütfen bu tarz tuzaklara kanmayalım ve hep beraber barış ve huzur içerisinde yaşamayı öğrenelim. Bizler zaten bu tarz olaylara tepki gösterirsek siyasiler bundan güç alamaz. Fakat sırf parti kutuplaşması yüzünden bizler bunlara tepki göstermezsek o zaman işte durumumuz çok daha vahim olur. Zaten şu anda ekonomik durumlarla yüzleşiyoruz ve aynı zamanda büyük bir göç krizimiz var. Sokak köpekleri veya diğer sorunlar derken ülkede bitmeyen tonlarca sorun var ve bu sorunların yanına yeni bir sorun eklenmesini zaten asla istemeyiz ve hele bu normal bir sorun olsa hadi yine neyse. Fakat bu hiç normal bir sorun değil. Eğer Abdullah Öcalan hapisten çıkarsa PKK'nın eski gücüne kavuşması an meselesi. Bakın, teröristin lafına güven olmaz. Bunu sakın unutmayın. Türkiye'de zaten bu olayı destekleyen çok da fazla kişi yoktur diye ümit ediyorum. Fakat bu olayı sesini çıkartmayan tonlarca kişi var. O yüzden durmayın, siz de bu tarz videoları paylaşın ve bu olayı daha da yayalım. Ve buradan da MHP Genel Başkanı'nı istifaya davet ettiğimi söylüyorum. Çünkü kendisi milliyetçi bir partiyi nasıl 360 derece değiştirebileceğini son 5 senede bizlere çok güzel bir şekilde gösterdi. Ve aynı zamanda buradan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'a ve Muharrem İnce'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü bu olay hakkında adam akıllı tepki gösteren tek ikisiydi. Hele bazı ismini almak istemediğim siyasiler Abdullah Öcalan'ın hapisten çıkıp ev hapsine mahkum edilmesini falan söylediler. Sizleri yavaş yavaş bu olaylara alıştırmaya çalışacaklar. Belki ilk başta küçük ceza verecekler, daha sonrasında hapishaneden çıkartacaklar, ev hapsine geçirecekler ve daha sonrasında bu adam meclise kadar taşınacak. Fakat biz bunlara ses çıkarırsak belki de bu olaylar hiç yaşanmayacak. O yüzden her şey şu anda halka bağlı. Videoda çok fazla bunu tekrar ettim ama en önemli olan şey de bu. Lütfen bu olayı yayalım. Ve bu şerefsizin, bu vatan haininin, bu kansızın hapishaneden çıkmasına asla izin vermeyelim. Hapishanede çürüsün, ne oluyorsa olsun, gram umurumda değil. Arkadaşlar özellikle yorumlarınızı ve bu videoya olan etkileşimleriniz çok önemli. Bu videonun daha fazla yayılması için ben de elimden gelen her şeyi yapacağım. Fakat büyük çoğunluk size düşüyor. O yüzden like atıp abone olursanız ve aynı zamanda da bu fikir hakkında yorumlarınızı yazarsanız mutlu olurum. Bu videoda özellikle bunları çok fazla söylemek istemiyorum çünkü hassas bir video. Fakat videonun yayılıp etkileşim alması için bunlar şart. İlla benim videomda olmak zorunda değil. Farklı bir YouTuber'ın videosuna da etkileşim verebilirsiniz. Fakat yeter ki etkileşim verin ve bu olayı artık herkes duysun. O zaman benden artık bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.